Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uzun zamandır ben yoktum. Arkadaşlar bu Bella şeyini de bitirdim. Yani daha devamı falan gelmeyecek. Belki daha sonra yaparım ama şu aralar yapmayı düşünmüyorum. Bir dakika. Evet, kaldığım yerden devam ediyorum. Şu aralar arkadaşlar o Bella sezonunu yapmayacağım. Bu arada karakterimi de İrem'i değiştirdim. Çünkü arkadaşlar Bella'yı yapmak için özel şey olur ya karakter yapmak için orayı harcadım. Yani o yüzden İrem'i de böyle yaptım. Eski haline çok benzetemedim. Şu tokayı arkadaşlar orada yapmadım. O karakter tasarlama yerinde yapmadım. Onu kendim aldım şeyden. Artık bu da benim tokam olacak zaten. Arkadaşlar sizce ben şu şeye çok gıcık oldum. Değiştirsem mi? Dur bir de arkadaşlar içeri girelim. Şimdi Berk ve Can içerideler. Yani çok şaşırabilirler. Ben geldim diye. Aa, arkadaşlar bir dakika. Ben geldim diye şaşırabilirler. Yani hiç beklemiyorlardı. Ben de beklemiyordum. Şimdi gelmek istedim. O yüzden arkadaşlar bu arada dur ben bunu anlatmıştım. Neyse anlatmayayım. Ne anlatacaksın diye soranlar varsa evet arkadaşlar evi değiştirdim diyecektim. Ama zaten biliyoruz ki ben İrem, eski İrem varken söylemiştim zaten. Yani o zaman neyse çok uzattık, boş yaptık. Basalım zile. Evet, açacaklar mı? İlk zaten açmaz. Kapı çaldı oğlum, bakalım. Bakayım mı? Yok baba ben de geleceğim. Her zaman sen geliyorsun sen. Tamam. Ay. Hadi gidelim. Bakalım. Kim geldi? Kim geldi acaba? Ay anahtarı almadan şey yapıyoruz. Oğlum sen diğer şöyle bekle. Sürpriz! Hayatım sen mi geldin? Hoş geldin anne. Ay oğlum benim canım. Uy, sizi çok özlemişim ya. Ay girelim içi. Ay. Tövbe estağfurullah. Ay çok özlemişim sizi.
Uy, çok özledim. Ne yapıyorsunuz? Çizgi film izliyorsun. Bir tane. Ay sen çok kirlenmişsin. Oğlum sen çok kirlenmişsin. Ben seni yıkayayım mı? İyi istersen yıka anne. Tamam dur üst katta çıkalım. Yıkayayım ben seni. Ay çok kirlenmişsin ya. Aa dur üstümü değiştireyim ben. Ay ne giysem şimdi, eve geldik. Şu tokayı çıkar. Arkadaşlar ben beğenmedim şunu. Hemen şu saç rengini değiştirip geliyorum. Bir de gözü beğenmedim. Onu da değiştireceğim. Ay. Evet arkadaşlar düzelttim geldim. Ben böyle eski yerime daha çok benzetiyorum. Arkadaşlar eski yerim neyse. Eski İrem yok artık. Eski İrem gitti. Eski İrem gitti bitti. Tamam. Ulan. Ne oldu bu elbiseye be? Elbise elbiselikten çıktı. Böyle yazlık elbise gibi gözüküyor. Yazlık elbise değil ama. Ay öyle. <laughs> Neyse boş boşuna bir şeyler yapıyoruz ama. Neyse. Gel oğlum sen üst kata çıkarayım, yıkayayım. Evet. Banyo şurada ama şeyini giyeceğim. Dur senin bezin var mıydı? Oy bir de bez arayacağız şimdi. Allah'ım ben arkadaşlar şunu bulup geleyim. Arkadaşlar bezi bulamadık. Şimdi bir de gideceğiz bez alacağız. Ya da dur üst katta da olabilir. Üst kata bakacağız arkadaşlar, öyle yani çıkarız belki. Evet bir şeyler de alırız zaten. Hani evet üst kata geldik arkadaşlar. Bakacağız. Burada olması imkansız. Ben asla öyle bir şey yapmam. Burada da olması imkansız. İmkansız. Her yerde imkansız. O zaman evde bez yok. Ya bir de onun için dışarı çıkacağız. Neyse. Buradayken kredi kartımı alayım şimdi. Yine üst kata çık. Üst kata çık, aşağı in falan. Anam telefonlar da burada. Allah'ım ya. Telefonlar da burada. Biri arasa. Ay, şunları da. Ay nereye? Şu ben şimdi. Dur lan. Bu ne lan? Para paralıktan çıkmış. Neyse para alıp geleyim ben. Mi? Maalesef seni yemek zorundayım. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Para yok. Doğru düzgün para yok. Ay telefonu içine koyalım. Vallahi elim yoruldu ha. Hadi hadi. Aşağı inelim. Ben aşağıdan buradan bir şey alacaktım sanki. Aşağıdan bir şey mi alacaktım ya? Ya ne kadar mutsuz kaldım.
Aa, dur, para alacağız. Para tamamdır. Para şuradan da alabiliriz. Bir dakika arkadaşlar, ben para alıp geleyim. Arkadaşlar parayı aldık ama fazla mı aldık? Birazcık fazla aldık herhalde. Evet biraz. Oğlum gelsene bana yardım et. Tamam anne. Geliyorum. Oğlum ne oldu? Şu parayı tut. Tamam. Telefonumu da tut. Tamam anne. Hadi siz de gelin yemek yiyin. Allah Allah. Yemek yiyin şurada. Yemek yiyin biz gelene kadar. Biz hemen geleceğiz, tamam mı? He, tamam mı? Hadi hadi. Çok boş yaptık. Seni bir daha yıkayacağım ya. Ay. Evet arkadaşlar, geldik alt kata. Arkadaşlar çanta alalım bence. Böyle elimizdekilerle gidemeyiz ki. Aynen anne. Aynen anne. Aynen. Ay, doğru söylüyorum ama sen her şeye karışma. Ver telefonumu da. Ay şunları. Ay koy şunları bir ya şuraya ya. Daha çıkmıyoruz. Sen de giyin. Oğlum sen böyle gider misin? Giderim anne. Ay ay ay. Her şey yerde Allah'ım ya. Hadi izleyin 5 dakika daha ben şuraya bir banyoya gireceğim. Ne zamandır banyoya girmiyordum ha. Can! Efendim. En son sen mi banyoya girdin? Evet. Ha tamam. Niye sordun? Ya yok bir şey ya. Sordum sadece öyle. Ya niye sordun? Niye? Ya sana ya. Allah Allah. Sana mı soracağım yani? Şunu da ay kafamı yapacağım ilk önce. Ondan sonra şey yapayım. Açayım suyu da. Ay sıcak su. Oy çok güzel ya. Evet. Saçımı şimdi yıkayacağım böyle. Saçımı yıkadım şimdi. Dur. Şimdi vücudumu şey yapacağım. Şöyle birazcık da dinlenirim ama dışarı çıkacağız. Ya yine mi ya? Yine mi ya? Ya eve geldim. Eve. Üf, o kadar yolu gezdim. Bir banyo keyfi yapamayacağım. Neyse. Vücudumu şöyle yıkayayım. Ay sabunlayayım. Ay yere dökülecek burada. Sabunlayayım şöyle. Oy, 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 oy. Çok güzel ya. Bu sabunun hem kalitesini hem de kokusunu çok seviyorum. Ah, birazcık duralım iyi. Gelince banyo keyfi yapacağız. Ne yapalım? Şu anda yapamıyoruz. Tamam, durulandık. Şimdi kurulayım.
5 dakika. Ay altımı da değiştim. Lan! İçinde kalmamış ha. Evet. Açıl. Tamam. Aa, içinde varmış birkaç tane daha ya. Neyse tarayayım şu saçlarımı. Taradım. Parfüm çıkarken sıkarım. Ben mont giyeceğiz ya, doğru. Mont giyeceğiz. Hangi montu giysek şimdi? Şunu giyeyim. Ne zamandır bunu giymedim. Hayır hayır, bunu giyeceğim. Heh, bu güzel. Güzel güzel bu. Evet. Şunu da koyalım şuraya. Aa, kurumadan. Neyse kuruyum zaten. Şapkaları alalım. Can! Efendim ya. Böyle mi taksak? Aynen aynen. Hava çok soğuk. Hava. Hava buz gibi. O zaman bunun altına şunu tabii giyelim. Evet evet. Can! Ne var ya? Ne bağırıyorsun? Ha gelsene gelsene. Hadi dışarı çıkacağız. Haydi haydi. Of, tamam ya. Oflama. Oğlum gel. Ay sana mont giydireceğiz. Yine üst kata çıkacağız. Bak gördün mü? Gel hangisini takacağım? Pijama şeyi. Allah'ım. Kafayı sıyırıyorum. Sıyırıyorum. Konuşamıyorum ya. Oğlum hadi gel bunu tak. Anne ya. Oğlum laf etme, boynun da üşümez hem de. Mont giyeceğiz daha ya. Ya. Evet. Hangisini giysek? Ben hemen karar verdim. Bunu giyeceğim. Ben öyle şey yapmam. O şey. O şey zaten ya. Ne kadar akılsız demedim kendime. Evet. Ay iğrenç oldu. Bunu taksam daha iyi ya. Ay her yerde değiştim. Şimdi cinnet ol. Cinnet çıkaracak. Hadi ya. Kapat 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 kapat. Kapat kapat kapat. İlk defa makyaj yapmadım. Aa doğru, makyaj. Ya makyaj diyor ya. Çocuğa da şey giydireceğiz. Ay git giydir, bana ne ya. Git giydir kendini bir zahmet. Ben makyaj yapacağım. Makyajsız çıkamam ben. Makyaj yapmadan çıkamam. Aa parfüm bak, parfüm parfüm. Hangi parfüm sıksam be?
Bakayım. Ay bu da çok güzel kokuyor. Şu parfüm. Ay bu daha güzel kokuyor. Bunu sıkacağım be. Her zaman zaten bunu sıkıyorum. Ay koysana. Oh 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 oh. Çok güzel koktum. Tamam tamam. Şu el kremini de süreyim. Tamam ay. Ya her şeyi bugün de yere düşürüyorum ha. Ay şöyle oturarak makyaj yapayım ya. Sürdüm. Ay şurayı silmem lazım. Dur dur. Nerede? Şu kenarını sileyim. Tamam. Yine nerede? Yine. Şöyle dikkatlice süreyim. Tamam. Şöyle al. Bir de şey süreyim yeter. Far yok. Şurada bir tane krem var. <coughs> Ay çok şey oldu ya. Çok şey var. Tozu var. Tozu var ya. Çok ince bu. Bu olmaz. Ay. Ay. <coughs> Fırçayı alalım. Allık sürelim. Makyajımız bitti. Tamam. Şimdi şunları yerlerine koyalım. Aynayı da koyalım. Bunu da koyalım. Makyaj bitmiştir. Şu ışığı da açık unutmuşuz. Bir tane de çanta alayım. Çanta nerede? Çanta. Şu çantayı alalım bu sefer. Çok çantaya gerek yok yani. Şu kredi kartı var. Telefon. Ay, telefonumu cüzdana koymayacağım. Tamam. Onları bekleyeceğiz şimdi burada. Anahtarı da alalım. Anahtar. Anahtarsız olmaz. Ay. Tabii. Ay, bekleyeceğiz şimdi. Oh be, sonunda geldiniz. 2 saattir sizi bekliyorum. Tamam hadi çıkalım.
Evet arkadaşlar, biz gidiyoruz. Orada görüşürüz. Ay. Orada görüşürüz arkadaşlar. Orada görüşürüz. Ay. Ya cinnet gelecek. Heh, görüşürüz orada. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz geldik. Şimdi burada inşallah bez vardır. Ay. İnşallah bez vardır burada. Merhabalar. Anam. Al, oğlum gelsene. Merhabalar. Merhabalar. Burada bez var mı, çocuk bezi? Maalesef yok ama buralarda bir tane kargo şey var. Aa, postane var. Orada olması gerekiyor. Orası hatta benim kardeşimin postanesi. Ya bizi oraya mı göndereceksiniz? Allah'ım ya. Bu ne? Biz bir yere geliyoruz. Biz bir yere geliyoruz. Yine bizi oraya gönderiyorlar. Niye burada bez yok Allah aşkına? Siz niye marketlere bez getirmiyorsunuz? Hiç mi çocuğun annesi gelecek buradan bez almayacak? Hanımefendi, bizde tabii ki de bez var. Ama bezi şu anda bitirdiler yani. Bez de daha gelmedi. O yüzden yani. Ay. O diğer market çalışanı daha güzeldi. Keşke yine siz değişirsiniz inşallah. Haydi gidiyoruz. Haydi. Bir gel bir git yapıyorlar ya. Bu nasıl iş? Merhabalar. Merhabalar. Burada bez var mı? Tabii ki de var efendim galiba. Şuradan gittiğinizde bulabilirsiniz orada. Hatta durun ben arayayım. Varsa getiririm size. Ay inşallah da vardır. Ay git. Ay inşallah vardır yani. Hadi ya. Bu ne ya? Yok. Bez falan. Ah. Aramaya devam edelim. Dur, yukarıda bez mi vardı? Yok. Heh, bez. Tamam.
Efendim buyurun bezsiniz. Parayla mı? Yok efendim, bu ücretsiz. Bakayım içinde bez adam. Tamam. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, burayı gitmeden videoyu da bitirelim. Sen dinleme. Tamam efendim, dinleme. Evet arkadaşlar, eve gitmeden videoyu bitirelim arkadaşlar. Ben artık belki evde yıkarım. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz.